Kapirti. Arap turistler kalacakları otelleri nasıl seçer? Arap ülkelerinden gelen turistlere otelinizi tanıtın. Arap turistlere ulaşmak için ilk adımı atıyorsunuz. Arapça bir açıklama ile Arap turistlere hitap edebilirsiniz. Özel hizmetler, yüksek güvenlik önlemleri ve geniş, rahat odalar gibi özellikler Arap turistler için önemli olabilir. İpucu, zengin, lüks ve özel hizmetler sunduğunuzu vurgulayan bir dil kullanın, otelinizin sunduğu benzersiz konforu ve yüksek kaliteli hizmeti öne çıkarın. Otelinizi tanıtın, gelen misafirler için açıklayıcı bir yazı ekleyin. Merkez Hotel, Türkiye'nin kalbinde konfor ve lüks. Merkez Hotel, Arap ailelerin ihtiyaçlarını karşılayan lüks hizmetler ve geniş odalar sunmaktadır. Kendinizi evinizde hissetmenizi sağlayan yüksek düzeyde güvenlik, mahremiyet ve otantik Türk misafirperverliğinin keyfini çıkarın.